Arkadaşlar merhaba. dört Kasım Cumartesi A B D Santa Anita Park'tayız. Breeders' Cup koşularının ikinci günü var bugün. Dünyanın en iyi atları yarışıyor bugünkü koşularda. İkramiyeler çok yüksek ve, e, koşuların tamamı grup bir koşular, dokuz koşunun tamamı. Birinci koşu yirmi bir otuzda. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir koşu. üç numaralı With the Moon, pardon, koşu, bir koşu aşağı gitmişiz. <clears throat> Koşu bir milyon dolar toplam ikramiyeli grup bir koşu, Big as Fence Breeders' Cup dört Mile koşusu. üç numaralı Cody's Wish ile başlayacağız. Ee, bu seneki son dört startında bir grup bir koşuyu bin dört yüz kumda kazanıyor. Daha sonra bir diğer bir grup bir koşuyu da, e, bin altı yüz kumda kazanıyor. bir otuz dört otuz altı ile. bin dört yüzdeki derecesi bir yirmi bir on yedi. Önceki startında bir grup bir koşuda üçüncü oluyor. Ee, bir tane nalını düşürdüğünü hatırlıyorum bildiğim kadarıyla. Son startında da bir grup iki koşuyu bin dört yüz kumda bir yirmi bir seksen üç ile bir buçuk boy farkla kazanıyor. Son beş startında favori çıkmış Junior Alvarado ile bu koşunun en önemli ismi, ancak rakipleri de var tabii. iki numaralı Practical Move. O da son dört startında iki grup iki, bir grup bir, bir de satış koşusu kazanıyor. bin yedi yüz ve bin altı yüz metre kum pistlerde. bin altı yüz bir otuz beş on dört, bin yedi yüz bir kırk sekiz altmış dokuz, bin sekiz yüz pardon, bin altı yüzde, bin yedi yüzde bir kırk iki sıfır bir, bir kırk bir altmış beş dereceleri. beş numaralı Charge It, John Velazquez'le start alacak. İki önceki startında bir grup iki koşuyu iki bin metre kum pistte iki sıfır bir otuz bir ile kazanmış bir isim. Daha sonra altı dört numaralı Zozos Florent Geroux'la son beş startında dört koşuyu kazanmış. Bunlar bin altı yüz yetmişte satış, bin altı yüzde Black Type, bin altı yüzde Listed, bir otuz beş yetmiş üç, bir otuz dört kırk iki bin altı yüzler. Son startında da bir grup üç koşuyu bir otuz beş otuz iki ile kazanıyor bin altı yüz metrede. Favori olduğu koşu Florent Geroux'la start alıyor. dört numaralı Zozos. Son olarak da yedi numaralı Algiers James Doyle start alacak. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Meydan Hipodromu'nda kazandığı iki tane grup iki koşu var. bin altı yüz kumda bir otuz beş seksen sekiz, bin yedi yüz kumda bir elli altı sıfır sekiz, altı buçuk boy ve altı boy farklarla kazandığı koşular. Önceki startında bir grup bir koşuda bir iki bin metre kum pistte ikinciliği var. Son startta da yarım boy farklı bir grup üç koşuda bin yedi yüz tapeta'da yarım boy farklı ikinciliği olan bir isim.
İkinci koşu Breeders' Cup Filly and Mare Turf koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus iki bin çimde start alacak. Koşu iki milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu yine. altı numaralı Inspiral'la başlayacağız. Son iki startında grup bir koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz altı altmış iki, bir otuz beş altmış beşte kazanmış bir isim. iki numaralı Warm Heat de aynı şekilde son iki startında iki bin metre, iki bin dört yüz metre çim pistte iki yirmi beş seksen altı, iki otuz bir yirmi dokuzda Fransa'da ve İngiltere'de kazandığı iki tane grup bir koşu var. Ryan Moore'la start alıyor. Bugün iki numaralı Warm Heart. Bir numaralı In Italian Joel Rosario ile start alıyor. O da son dört startında iki grup bir koşu kazanıyor. bin yedi yüz çimde bir otuz dokuz yetmiş bir, bin altı yüz çimde bir otuz dört çift sıfır. Son iki startındaki grup bir koşularda da burun ve baş farkıyla ikincilikleri var. Son dört startında favori çıkmış bir isim. Son iki startı bin yedi yüz ve bin altı yüz çim pistte burun ve baş farkıyla ikinci olduğu koşular. sekiz numaralı Few Rover Javier Castellano ile start alıyor. Son startında Woodbine'da iki bin metre çim pistte kazandığı iki sıfır dört yirmi ile bir grup bir koşu var. dokuz numaralı Didia Vincent Tremont'la start alacak olan bir isim. Son startında bir grup iki koşuyu iki bin metre çim pistte bir elli dokuz yetmiş dokuzda kazanmış bir isim. Bir önceki startında da bin yedi yüz çimde kazandığı bir grup üç koşu var. Geldik üçüncü koşuya. Breeders' Cup Filly Mare Sprint koşusu bin dört yüz kumda start alacak. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus. Burada da Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir numaralı Goodnight Olive, e, bu koşuyu bu grupta kazanır gibi geliyor. Koşuya bakalım. Koşu bir milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Goodnight Olive etkileyici bir performansı var. Chad Brown'la antrenör ettiği bir isim. E, yirmi altı Ağustos'tan beri bu koşuya hazırlandığını düşünüyorum. Son startında bir grup bir koşuda ikinciliği var. Ondan önce bir grup iki koşuyu. Bu bahsettiğim koşuların tamamı bin dört yüz kumdaki koşuları. Grup iki koşuyu kazanıyor bir yirmi iki otuz dokuzla. Daha sonra bir daha önce bir grup bir koşuda üçüncülüğü var. Ondan önce de bir, üç tane grup bir koşu kazanmışlığı var. bin dört yüz kumda bir yirmi üç on iki, bir yirmi bir altmış bir, bir yirmi bir kırk dereceleri. Bugün bu performansla bir hata yapmazsa bu koşuyu kazanır diyorum. Ve bir numaralı Goodnight Olive. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı Breeders' Cup Mile koşusu bin altı yüz çimde üç yukarı İngilizlere mahsus yine bir grup bir koşu.
Koşuya gidelim. iki milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. on numarayla başlayacağız. on numaralı Songline, Japonya'dan gelen bir isim. Ee, son startında bir grup iki koşuda favori oldu. Burun farkıyla ikinciliği var. Ondan önce iki tane grup bir koşu Yasuda Kinen ve Victoria Mile koşularını bin altı yüz çimde bir otuz iki otuz, bir otuz iki yirmi, bir otuz bir kırk dereceleriyle kazanmış bir isim. Daha sonra altı numaralı Mouse'la ekürü olan on dört numaralı Master of the Seas var sırada. altı numaralı Mouse'un e, performansı da oldukça güzel. Son dört startında iki şartlı bir grup bir, bir grup bir koşuyu kazanıyor. bin altı yüz çimde, e, bin altı yüz ve bin yedi yüz çimdeki grup bir koşular. Son iki startı İngiltere ve Keeneland'de. E, Godolphin ekürüsüne ait bir isim. Bunun ekürüsü de on dört numaralı Master of the Seas. Son startında bir grup bir koşuda bin altı yüz çimde burun farkıyla ikinciliği var. Favori olduğu koşuda pardon. Ondan önce bir grup bir koşuyu otuz üç yetmiş dokuzda yaklaşık dört boy farkla bir otuz üç yetmiş dokuzda kazanmış bir isim. Daha sonra üç numaralı Casa Creed var sırada. Casa Creed'de son iki startında bin altı yüz çimde bir grup üç ve bir grup bir koşuyu bir otuz beş elli bir, bir otuz dört yirmi ile bin altı yüz çimde kazanmış bir isim. Bir de bütçeniz müsaitse iki numaralı Gina Romantica, Tyler Gaffalione ile son startındaki grup bir koşuyu baş farkıyla da olsa bin altı yüz çimde bir otuz üç yetmiş ile kazanmış bir isim Keeneland Hipodromu'nda. Geldik beşinci koşuya. Breeders' Cup Distaff koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kumda start alacak. Koşuya gidelim. Koşu iki milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. dört numaralı Idiomatic ile başlayacağız. Son dört startındaki grup üç, grup iki, grup bir, grup bir koşuları kazanmış. bin yedi yüz, bin sekiz yüz kum pistte bu kazandığı koşular Florent Geroux'la kazanmış. Bugün de aynı jokey ile start alıyor. beş numaralı Adare Manor, Juan Hernandez ile start alacak. O da son beş startında bir satış koşusu, iki grup üç, grup iki ve bir grup bir koşuyu bin yedi yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin yedi yüz ve bin altı yüz kum pisti olmak üzere kazanmış bir isim.
Daha sonra <clears throat> altı numaralı Search Results'la ekürü olan sekiz numaralı Randomized var. Jose Ortiz'le start alacak. Son üç startında bir Black Type, bir grup bir ve bir grup iki koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz beş seksen üç, iki bin kumda bir iki sıfır üç sıfır yedi ve bin yedi yüz kumda bir kırk dokuz sıfır beşte kazanmış bir isim. <coughs> Pardon. Bütçeniz müsaitse yedi numaralı Wet Paint'le ekürü olan üç numaralı Pretty Mischievous, Mischievous ilave edilebilir. Bu ayakta son startında bir grup bir koşuda yarım boy farklı ikinci oluyor. Ondan önce kazandığı üç tane koşu var. Üçü de grup bir koşu, bin yedi yüz ve bin dört yüz kumda bu koşuları hepsini Tyler Gaffalione ile kazanmış. Bugün de aynı jokey ile start alıyor. üç numaralı Pretty Mischievous. Altıncı koşu Breeders' Cup Turf koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus iki bin dört yüz metre çim pistte bir koşu. dört milyon dolara çıktı ikramiye. dört milyon dolarlık bir grup bir koşu. dokuz numaralı Mostahdaf'la başlayacağız. Jim Crowley ile start alacak. Son dört startında bir grup iki koşuyu iki bin yüz çimde iki sıfır altı yirmi dört ile kazanmış. Daha sonra son iki startında gene iki tane grup bir koşuyu İngiltere'de Ascot ve York hipodromlarında kazanıyor. iki bin metre iki sıfır beş doksan beş ve iki bin yüz metre iki sıfır altı kırk dereceleri. beş numaralı Augusta Rodin Ryan Moore'la start alacak. O da İrlanda'dan gelen bir isim. Son startında bir grup bir koşuyu Bahrain Irish Champion Stakes koşusunu iki bin metre çim pistte iki sıfır iki altmış sekiz ile kazanmış bir isim. on bir numaralı King of Steel Lanfranco Dettori ile start alacak. Son startında yine bir grup bir koşuyu iki bin çimde iki sıfır sekiz kırk iki ile İngiltere Ascot Hipodromu'nda kazanmış bir isim. sekiz numaralı Up to the Mark Irad Ortiz Junior ile start alacak. Son üç startındaki grup bir koşuları, e, kazanıyor. Çim pistte uzun mesafe koşular. on üç numaralı War Like Goddess Junior Alvarado ile son startında bir grup bir koşuyu kazanıyor. iki bin dört yüz metre çim pistte iki otuz iki seksen altı ve altı numaralı Get Smoking Fernando de la Cruz'la son startında bir grup iki koşuyu iki boy farklı yaklaşık iki bin dört yüz çimde iki yirmi sekiz altmış altı ile kazanmış bir isim.
Geldik yedinci koşuya. Breeders' Cup Klasik koşusu günün en önemli koşusu. Daha doğrusu programın en önemli koşusu. Burada da sekiz numaralı Ushbo Tesaro Yuga Kawada ile start alacak bir Japon isim. altı yaşında, grubun en yaşlı ismi. Ee, koşuya gidelim. Koşu altı milyon dolar toplam ikramiyeli Breeders' Cup Klasik koşusu. sekiz numaralı Ushba Tesoro son altı startında arkadaşlar iki tane stakes koşu, e, bin yedi yüz pardon iki bin yüz ve iki bin metre kum pistte bu koşuları. Daha sonra Tokyo'da bir grup bir koşuyu, Tokyo Daishoten koşusu iki bin metre kum pistte iki sıfır beş çift sıfırla kazanıyor. Ee, bir stakes koşu kazanıyor iki önceki startında iki bin yüz metre çim pistte iki on altı çift sıfırla. Ee, bir önceki startında Dubai World Cup'ı kazanan isim Meydan Hipodromu'nda yirmi beş Mart'ta iki bin kumda iki sıfır üç yirmi beş ve son startında da Nippon T V Hall Stakes koşusunu iki buçuk boy farkla bin sekiz yüz metre kum pistte kazanıyor. Ee, etkileyici bir seri yakalamış. Üçü geçen sene, üçü bu sene son altı startının. Bugün bu koşuyu kazanmaya en yakın isim Yuga Kawada'yla. Sekizinci koşu e, Breeders' Cup Turf Sprint koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum çim pistte bir koşu. Koşuya gidelim. bir milyon dolarlık bir grup bir koşu. beş numaralı Living the Dream San Kirana ile start alacak. Ee, önceki startında bir grup bir koşuyu bin çimde elli altı seksen yedi ile kazanmış bir isim. dört numaralı Tony N. Hector Berrios'la start alacak. Son startında bir grup iki koşuyu kazanıyor. bin yüz çimde bir sıfır iki kırk iki ile. üç numaralı Caravel Tyler Gaffalione ile start alacak. Tony N'in kazandığı koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. İki önceki startında kazandığı bir grup bir koşu var. bin iki yüz çimde bir sıfır yedi doksan üç ile. iki numaralı Bradshaw Luke Morris ile start alıyor. İngiltere'den gelen bir isim. İki önceki startında kazandığı bir grup bir koşu var bin çimde bir çift sıfır doksan bir derecesi. on numaralı Motorius Flavien Prat'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Favori oldu son starttaki bir grup üç koşuyu iki boy farklı yaklaşık bin çimde elli altı sıfır yedi ile e, Amerika'da kazanmış bir isim. Geldik günün son koşusuna, Breeders' Cup Sprint koşusu bin iki yüz kumda üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşuya gidelim.
iki milyon dolarlık bir grup bir koşu. sekiz numaralı Elite Power'la başlayacağız. Irad Ortiz Junior'la start alacak olan. Ee, son dokuz koşusunda da yanılmıyorsam iki, dört, altı, sekiz, dokuz koşuda sekiz galibiyeti var. Ee, üçü bu sene, geçen altı tanesi, son altı tanesi geçen sene kazandığı koşular. Irad Ortiz Junior'la start alacak bugün. Önceki kazandığı startı bin iki yüz kumda e, bir grup bir koşu derecesi bir sıfır dokuz yirmi iki. Ondan önce de bir grup iki koşuyu kazanıyor bin üç yüz kumda. bir on beş altmış beşte. iki numaralı Doktor Shibble Juan Hernandez'i start alıyor. Son startında bir grup iki koşuyu kazanıyor. bin iki yüz kumda bir sıfır sekiz kırk dokuzda Santa Anita'da favori olduğu koşu. yedi numaralı Speedboat Beach Mike Smith'le start alacak. Doktor Shible'ın kazandığı koşuda son startta baş farkıyla ikinci oluyor grup iki koşuda. Ondan önce bir grup üç koşuyu yarım boy farkla bin altı yüz çimde kazanmış bir isim. altı numaralı The Chosen One Hector Berrios'la start alacak. Son sekiz startını kazanan bir isim arkadaşlar. Kum pistte çoğu koşuların grup bir Black Type, Black Type, Black Type, Black Type diye gidiyor performansı. Son iki startı bin iki yüz kumdaki bir sıfır dokuz yirmi dört, bir sıfır dokuz elli sekiz dereceleri. Son olarak dokuz numaralı Günit Tyler Gaffalione ile start alacak. Önceki startında bir grup bir koşuyu Saratoga'da yirmi altı Ağustos'ta bin dört yüz kumda bir yirmi bir elli üç ile kazanmış bir isim. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitesinden, e, hemen hemen ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bunların başında az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş koşularının, yarışlarının videolarına ulaşabilirsiniz ve, e, galoplara ulaşabilirsiniz. E, galoplar sadece böyle büyük yarışlarda oluyor. E, hemen hemen bütün atların galopları mevcut sitede. Bir de on sekiz otuz civarında çıkan atlar olduktan sonra, e, şablonu yeniliyorum mümkün mertebe. Ona da, ondan da istifade edebilirsiniz. Bir de abone değilseniz, yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu üç numaralı Cody's Wish ile başladık. iki numaralı Practical Move, beş numaralı Charge It, dört numaralı Zozos ve yedi numaralı Algiers. Şans verdiğim isimler. İkinci koşu altı numaralı Inspiral'la başladık. iki numaralı Warm Heart, bir numaralı In Italian, sekiz numaralı Reef Rover, Rover ve dokuz numaralı Didia. Üçüncü koşuda bir numaralı Good Night Ali Irad Ortiz Junior ile koşuyu kazanmaya en yakın isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi üç otuzda start alacak. on numaralı Songline, on dört numaralı Master of the Seas, altı numaralı Mavzla Eküri, üç numaralı Casa Creed ve iki numaralı Gina Romantica.
Beşinci koşu dört numaralı Idiomatic'le başladık. beş numaralı Adar Manor, sekiz numaralı Randomize, altı ile Eküri, on üç numaralı pardon üç numaralı Pretty Mischief, o da yedi numaralı Wet Paint ile Eküri. Geldik altıncı koşuya. dokuz numaralı Mostataf'la başladık. beş numaralı August Rodin, on bir numaralı King of Steel, sekiz numaralı Up to the Mark, on üç numaralı Warlike Goddess ve altı numaralı Get Smoking koşuda önerdiğim isimler. yedinci koşuda sekiz numaralı Ushba Tesoro, Japon atı Yuga Kawada ile bu koşuyu kazanmaya en yakın isim. sekizinci koşuda da beş numaralı Living the Dream, dört numaralı Tony N, üç numaralı Caravel, iki numaralı Brad Shell ve on numaralı Motorius. Son koşuda da sekiz numaralı Elite, Elite Power, iki numaralı Doktor Shivel, yedi numaralı Speedboat Beach, altı numaralı The Chosen Ron, dokuz numaralı Günit önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar.